Burada basit bir örnek var. Sallanan bir kapı varmış. T anında açısını vermiş. Omega ve alfayı çeşitli zamanlarda soruyor. Burada omega ve alfanın tanımından gitmemiz lazım. Omega neydi? Birim zamanda değişen açı miktarı d theta over dt. Yani bu teta'nın t'ye göre türevini alacağız. O zaman 20 artı 2t oluyor. Alfaya bakalım. D omega over dt. Bu da direkt omega'nın türevi 2. Şimdi A seçeneğine bakalım. T0 anında diyor. Omega t eşittir 0 eşittir. T'nin yerine 20 koyuyorum. 20 rad per second. Alfayı soruyor. T eşittir 0 anında direkt 2 radyan per second. Şimdi B'ye bakalım. T 3 anında soruyor. 20 artı 6. T'nin yerine 3 koyuyorum. Yani 26 radyan per second. Alfayı soruyor T3 anında. O da zaten alfa sabit. 2 radyan per second. Gayet basit bir soru.